Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o mızrakçılık oynuyoruz arkadaşlar. Oyunu öğretiyor. Biliyorum arkadaşlar ben bu oyunu. Evet arkadaşlar, bugün bunu çekiyoruz. Eğer bu videoya üç like gelirse akıllı çay bardağı çekeceğim. Arkadaşlar. Daha üç elmasım var arkadaşlar. Video çekmeden önce ben oynamıştım biraz. Arkadaşlar bu böyle bir oyun çıkmış. Ben de deneyeyim dedim. Göndereceğim. Atılmıyor. Git. Git. Kemik atıyorlar bana. Herhalde fakirler. Evet arkadaşlar. Siz de abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu oyun güzelmiş herhalde. Ben bilgisinden duydum. Daha bir sürü oyunu var. Tek bu yok arkadaşlar. Onlara da bakarız. Boss mu arkadaşlar bu ya? Boss. Herhalde. Oyunun sesi çok açık. Biraz kısalım. Tamam. Devam edelim. Aa, ağaç adam. Aa, tek attım. Bu level boss levelmiş arkadaşlar. O level boss level değilmiş. Kolay arkadaşlar. Kolay ya. Çok kolay. Yani mızrakla bir vuruyorsun kafasından ölüyor. Evet. Bosslar biraz şey oluyor. Biraz vuruşlu oluyor. Bakın bakın. Bakın harekete bak. Ya. Aha arkadaşlar boss geldi. Vur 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 vur. Hızlı. Boss geldi. Devam edelim arkadaşlar. Reklamla bir şey veriyormuş. Ben almayacağım. Kılıç almayacağım. Bunu almayacağım. Bunu almayacağım. Bunu almayacağım. Bunu alacağım. Şeyimi biriktirip arkadaşlar.
Ee, altın desem değil, elmasımı biriktirip. Neyse biraz da öbür oyunlara bakın arkadaşlar. Bir de bu oyun var arkadaşlar. Bu oyun da güzel. Arkadaşlar ya. Ben alamıyor mu? Ne oldu lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Oyun çok feci kasıyor arkadaşlar. İran, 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 İran ölebilir. Yok, ölmedi. Ne? Bu. Bunu güçlendirelim. Bunu, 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 bunu. Bu videoya vazgeçtim arkadaşlar. Bu videoya bir like gelirse, tamam mı? Akıllı çay bardağı çekeceğim arkadaşlar bu videoya bir like gelirse. Dünkü videoya beş like gelmediği için aklın, akıllı çay bardağı çekmedim. Ben de vazgeçtim. Daha az yaptım. Ben mi patladım? Boss sen öldün bittin. Arkadaşlar oyun çok kolay. Küçüklerin oyunu herhalde. Bebeklerin oyunu arkadaşlar bu. üç yaşındaki, dört yaşındaki. Aha ya bir tanesi bile gelmedi. Evet arkadaşlar devam edeceğiz. Uhu. Devam. Devam devam. Biliyoruz biliyoruz. Aha ikili fırlatıyor. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Bakın ikili fırlatıyordu. Aynı birli fırlatıyordu. Aha boss. Saldır. Arkadaşlar boss çok kolay. Ama bu ateş etmiyor. Yaklaşıyor. Olamaz. Şöyle bir vursak. Hadi gel. Gel gel gel. Pot. Son anda. Aga ucundaydı abi. Çok ucundaydı. Hadi ölmez. Hadi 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 hadi. Şunları patlatmadan gitmem. Arkadaşlar oyun çok fena kolay. İkinci oyunumuza, üçüncüye geçelim, bekleyin. Bası öldürmeden oyuna geçilmez.
Hadi gel boss. Hadi gel. Sana kafa tutuyorum. Hadi gel. Mermilerinden ana böyle kaçarım aha. Arkadaşlar onun mermilerini biz niye fırlatamıyoruz? Aha sen şimdi bittin. Evet arkadaşlar. Bundan da çıkart ya. Bu da sıkıcı. Sıkıldım ben. Başka oyuna bakak arkadaşlar. Başka hangi oyun var? Hangi oyun oynasak? Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunu oynayalım. Aha, ok var. Ok. üç reklamlı. Uzi üç reklamlı. Bu kırk elmaslı. Bu seksen elmaslı. Arkadaşlar ben Uzi'yi alıp geliyorum. Burada videoyu durdurayım. Birazdan gelirim arkadaşlar ben. Hemen durdurup geliyorum.